Günaydın çocuklar. Kimse daha kalkmadı mı? Roy. Amber. Heli. Of. Nereye gitti bunlar? Hı. Aa, merhaba.
Merhaba Poli.
Aa, bizimkileri gördünüz mü? İstasyonda yoklar.
Bir düşüneyim Poli. Ama ben görmedim. İstersen bir daha Ayaz'a soralım.
Ayaz, benim arkadaşlarım nerede sen biliyor musun?
Az önce oraya gittiler. Gel beni takip et.
Tamamdır.
Burada olabilirler.
Oh, Ayaz, ama burası çok büyük. Onları ben tek başıma nasıl bulacağım?
Merak etme Poli. Ben sana yardım ederim. Ay, nerede bu? Nerede bu? Bak Poli, yolu buldum.
Vay, harikasın Ayaz. Peki Amber'la Heli nerede?
Merak etme, onları da bulacağım şimdi. Bir burada yok. Bir de öbür tarafa bakayım.
Aa, seni de buldum Amber.
Ayaz beni de buldu. Halbuki ne güzel saklanmıştım.
Ayaz, kimi buldun?
Roy ve Amber.
Süper, Roy ve Amber'ı bulmuş Ayaz.
<laughs> Geriye bir kişi daha kaldı. Evet, Heli. Ayaz, onu da bulur musun?
Bulurum tabii ki de.
Vay, harika. O zaman onu hadi beraber arayalım. Buradan başlayalım.
Ben buraya baktım. Başka kimse yok burada.
Ayaz, o zaman bir de burayı arayalım.
Ama buraya baktım anneciğim, burada da yok.
Acaba nerede o zaman?
İşte seni de buldum, yukarıdasın.
<laughs> Böylelikle hepimizi buldun. Hoppa. <laughs>
İşte Poli, bütün arkadaşlarını buldum.
Wow, harikasın Ayaz. Sen çok iyi bir yardımcısın. Hadi o zaman. Madem ki hepimiz buradayız, hep beraber oynayalım. <laughs> Çok eğlenceli. Hoppa.
Hoppa.
<laughs> Yuhuu.
Ve
Aa, ne güzel eğleniyor orada. Ayaz bugün Robocar araçlarını bulmakta çok başarılıydı.
Aslı, Ayaz kaç tane araç buldu?
Hadi sayalım. İtfaiye Roy, ambulans Amber, helikopter Heli. Yani 1, 2, 3. 3 tane araç bulmuş. Bay bay.
<laughs> Harika. Beni de sayarsak 4. Kim acıktı? Ben. Hadi yemek yiyelim.